Ne demek çocuğumu kaçırtacak? Dağ başı mı burası kızım?
Telefonla konuşurken duydum diyorum Ayşe abla. Yarın akşam halledeceğim dedi. Pasaport bile çıkartmış. Ama Allah'ın işi işte. Elime geçiverdi.
Hey Allah'ım ya Rabbim. Ama sen niye vardın ki böyle bir adama Melek? Senden ne bir haber aldık ne bir şey. Öyle yok oldun gittin. Ne oldu sana? Neler geldi başına?
Ah Ayşe abla. Çok kötü şeyler oldu ablacığım. Çok kötü şeyler.
E, Anlat kızım. Ne oldu? Niye gittin de böyle bir adamla evlendin? Sen buralarda böyle. Çocuğun desen öyle.
Ayşe ablam. Bizi ayırdılar ablam. Kenan'la bizi ayırdılar.
Ah kızım, ah meleğim.
Ablam. Al götür Elif'imi. Al götür kızımı ne olur.
Sen ne diyorsun Melek? Hiç evlat anasından ayrılır mı? Nasıl götürürüm? Nasıl ayırırım sizi?
Lan durduk yerde beni de kıllandırdı şerefsizler. Niye açmıyor lan bu telefonu?
Elif'im.
Ee?
Abla Veysel geldi. Seni burada görürse ikimizi de öldürür. Ne yapacağız şimdi? Abla şu dolabın arkasına saklan.
Sabahtan beri arıyorum. Niye açmıyorsun lan telefonu?
Duymadım.
Elif nerede?
Elif içeride.
Dış kapı niye kilitli değil? Şşş! Sana sordum, dış kapı niye kilitli değil?
Şey, Zeynep geldi bir ara, unuttu herhalde.
Ben evde yokken o kapı hep kilitli olacak. Anladın mı? Benden habersiz dışarıya adım atmayacaksın. Duydun mu beni? Yemin ederim gebertirim ikinizi de.
Melek, Melek. İyi misin? Melek.
Anne, anneciğim.
Melek, Melek iyi misin Melek?
Anne, anneciğim.
Melek. Melek, iyi misin Melek?
Anneme ne oldu?
Melek. Hadi gayret.
Anneciğim hadi kalk.
Hadi kızım gayret.
Hadi ne olur.
Hadi, hadi.